Derya'cığım sen git, zaten ben bitik vaziyetteyim.
Bak İpek bir daha düşün, hemen karar verme. Çocuk esarettir.
Ya sen gitsene eğlencene. Hadi hadi güle güle hadi hadi.
Üf, tamam gidiyorum, gidiyorum. İyi düşün. Tanıdık doktor var, hemen hallederiz.
Güle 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 iyi eğlenceler. Bay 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 bay. Bay bay. Ya İpek. Sen şu Derya'yla artık görüşmesen mi diyorum ha?
Niye?
Ne bileyim ya baksana saçma sapan konuşuyor böyle aklını çelerse falan diye korkuyorum.
<laughs> Yok canım, aklım falan çelmez, merak etme.
Olsun sen gene de araya bir mesafe koy. Yani sen artık çoluk çocuk sahibi, evli barklı bir kadınsın. Yani senin yerin evin.
Öyle deme.
Hayda ne dedim ben şimdi ya? Senin yerin evin dedim.
Ah, merhaba damat.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk çocuğum. Osman abim bugün seninle konuştu mu?
Ha konuştu. Saçma sapan abuk subuk şeylerden bahsetti.
Abuk subuk deme evladım. Bunlar çok önemli şeyler. Niye ağlıyor bu? Kavga mı ettiniz?
Aha, yok anne yani duygusal bir film vardı da ondan herhalde.
Aman kızım boş ver. Size broşürler getirdim çocuklar. Bunları güzelce inceleyin. E artık bir yerden başlamanın zamanı geldi.
Ver bakayım ya. Ne ki bu? Hayda gene mi tüp bebek muhabbeti ya?
Evladım, bu utanılacak bir şey değil. Ben senin annen sayılırım. Yani dünyada çocuğu olmayan ilk erkek sen değilsin.
Ne? Benim öyle bir sorunum yok ki. İspatı da...
Ha Ahmetciğim, Ahmetciğim bu konuyu fazla uzatmayalım. Anneciğim senin getirdiğin broşürlere biz bir ara bakarız. Ahmet sorununu kabul ediyor.
Ne? Hiçbir şey kabul etmiyorum. İpek bak senin hamile olduğun haberleri yayılacağına benim kısır olduğum haberleri yayılmaya başladı. Yani böyle bir şey müsaade edemem.
Ne dedin sen?
Evet anne doğru duydun. İpek hamile.
Hamile misin? Ay bu sefer doğru galiba. Ay! Anneanne oluyorum!
Anne! Anne, anneme ne oldu?
Ne bileyim ben ne oldu dur. İlk yardımda ne yapıyorduk? Tut, yatır benzeri bir şeyler yap. Uzat, uzat. Ah.
Ahmet, kolonya getir.
Anne. Dur.
Kolonya getir, annem bayıldı.
Hayatım benim ağlama sen bak hamilesin yapma. Anne, anne.
Nerede kaldı bu zibidi ya?
Birini mi bekliyorsun Osman abi?
Burnu halkalıyı.
He?
Burnu halkalı. Merve'nin erkek arkadaşıymış. Ama biraz sonra bu olaya son vereceğim.
Demek erkek arkadaşı var ha? Sonuna kadar arkandayım Osman abi. Erkek adamın burnunda olsa olsa sümük olur. Halkanın işi ne? Bak benim burnuma ne kadar normal. İdeal erkek arkadaş burnu bak.
Çek şunu be.
Tamam abi.
Demek bir ay oldu ve bana yeni söylüyorsunuz sen.
Anneciğim biz de daha yeni öğrendik. Yani şimdilik böyle etrafa çok yayılmasın istedik.
Ben etraf mıyım kızım?
Ben dedim anneme mutlaka söyleyelim dedim ama.
Kaynana yağcısı.
Haklısınız, çok haklısınız. 3 ay dolsun sonra söyleriz.
Süper. O zaman bu bizim sırrımız.
Allah'ım anneanne oluyorum sana şükürler olsun ya Rabbim.
İpek iyi misin?
Midem bulanıyor.
Şükürler olsun.
İpek iyi misin hayatım? Ya İpek.
Ay Allah'ım, ay çok heyecanlıyım. Allah'ım ben bunu nasıl içimde tutacağım, biriyle paylaşmam lazım. Ay Huriye Hanım'a haber vereyim hemen.
Osman sen misin dostum?
Ne Osman'ı? İnsan yeni tanıştığı bir büyüğüne ismiyle hitap eder mi terbiyesiz?
Kafandaki kalıpları yık dostum, rahatla biraz.
Bana ikide bir dostum deyip durma, otur.
Mesele nedir dostum? Merve'den ayrıl falan mı diyeceksin?
Aferin. Göründüğünden daha zekisin.
Ne içersin koca oğlan?
Bira.
Bira mı? Birhane mi burası kardeşim? Yok bira mira.
Şarap alayım o zaman ama ucuzundan olsun, köpek öldüren.
Osman abi, ay yaşın biri bu ha.
Bana bak Orkun Efendi.
Arkadaşlarım bana orki der.
İyi, biz arkadaş değiliz.
Biz de.
Merve'nin peşini bırakacaksın, kızımın peşinde dolaşmayacaksın, ayrılacaksın.
İşte o kadar.
Dostum, ben kimseden tavsiye almam.
Bu bir tavsiye değil. Emir!
Konuş Osman abi. Bırakma gül gibi kızını bu zibidiye. Şuna baksana şuna. Daha kulağıyla burnunu ayırt edemiyor. Şu saçlara bak, şu küpelere bak. Kız mı erkek mi belli değil.
Seni anladık. Merve'nin babasısın. Bu düdük kim?
Hı? Düdük mü?
Düdük.
Bana mı dedi?
Evet.
Sen bana mı düdük dedin?
Bir dakika, bir dakika, hop hop. Akıllı olun. Esas mevzuya dönelim Orki Efendi.
Ben Merve'yi seviyorum, ayrılmam.
Hı. Bu cevabın benim için hiç sürpriz olmadı. Söyle, kızımdan ayrılmak için kaç para istiyorsun? 10, 20, 30, söyle!
30 mu?
Sakın kimseye söyleme Asiyeciğim, tamam mı? Aa, ben sana uğrarım Asiye. Aa, tabii canım, tabii görüşürüz. Öptüm.
Aman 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 midesi de bulanırmış güzel kızımın.
Ay anne bu hep böyle mi devam edecek ya?
Bunlar iyi günlerin yavrum.
Ah, Ahmetciğim tebrik ederim, baba oluyormuşsun. Oh canım benim. İpekciğim seni de tebrik ederim. Duyar duymaz hemen bir uğrayayım dedim.
Teşekkür ederim yenge. Kimden duydunuz?
Huriye Hanım da.
Huriye Hanım'a kim söylemiş acaba?
Ay, kimseye söyleme diye tembih ettim. Yani şu insanlara hiç güven olmuyor.
Seni bekliyorum. Konuş.
Osman abinin teklifini duymadın galiba. Kulak küpe dolu, ses girmiyor ki içeri. Konuş. Osman abinin kızını bırakmak için kaç para istiyorsun? Yani aşkını kaça satıyorsun?
En son 50 veririm. Merve'nin peşini bırakacaksın.
60 olsun bari o zaman.
Tamam, anlaştık, tamam, tamam, tamam.
Orki.
Merve. Al canım.
Sağ ol. Nurdan abla, Osman hiç aradı mı seni?
Yo.
Ay, çok merak ediyorum. Ne oldu acaba?
Ne olacaktı ki?
O burnu halkalıyla konuşacaktı. Bizim kızdan ayrılsın diye.
Ah, merak etme canım, halletmiştir.
İnşallah halleder. O zaman inanacağım çocuklarıma tekrar babalık yapacak diye.
<laughs> Gör işte arkadaşını. Gör güvendiğin dağları.